Seni çok seviyorum. Benim çocuğum öleceğini biliyordu. Ve ben anne olarak şunu demek zorunda kaldım. Keşke uyanmasaydı. Keşke korkmasaydı.
Kızımın yüzünü gördüm. Siz bir mangal yakarsınız, hepimiz yakarız. Mangal söner. İçin, için, için yanar. O mangal kömürünü düşünün. Benim o prensesim deyip koklayarak her gün öptüğüm kızım yanmıştı. Dişlerini açın bana. Çocuğumun dişlerini açın. Çünkü bizde genetik bir diş yapısı vardır. Çocuğumun dişlerine baktım. Evet dedim. Bu benim çocuğum. Dediler ki %90 başka birisini alıp gitmek istemiyorum çünkü. En iyisi sizin cenazeniz dediler bana. En iyisi buysa dedim, yandım.